Evet, vaktimiz henüz var. Ben bir meseleye değinmek istiyorum demiştim. Bu mesele çok soruluyor, sorulur hale geldi sıcak gündem dolayısıyla da. Bu mesele hakkında aslında bir yazı yazmayı düşündüm ama vakit yokluğu dolayısıyla şimdilik bunu buradan sözlü olarak, şifahi olarak ifade etmiş olalım. İçinden geçmekte olduğumuz sıcak gündemi yakından takip ediyorsunuz, izliyorsunuz. Ben de izlemeye çalışıyorum. Zaman zaman soruluyor. E-mail üzerinden soruluyor. Gittiğimiz yerlerde şifahi olarak soruluyor. Efendim, bu süreç hakkında ne düşünelim? Bu cemaat hükümet gerilimi, çatışması daha doğrusu konusunda ne düşünelim? Ben bu barış süreci, PKK ile barış süreci başladığında arkadaşlarla da paylaşmıştım bunu. <clears throat> Bu önemli bir süreç. Bölgede Türk-Kürt çatışmasından beslenen, bu çatışmadan politika üreten, bu çatışmadan menfaat devşiren pek çok devlet var. Bu barış sürecinin bu devletlerin iradesi dışında tamamen yerli bir iradeyle ve aniden başlatılmış olması, bu devletlerin burada menfaati olan devletlerin şoka uğraması gibi bir netice hasıl etti. Dolayısıyla bunun arkasından önemli gelişmeler beklemek lazım diye söylemiştim. Epeyce bir süre geçti aradan, hatta zaman zaman konuşurken de ya ortalık fazla sessiz dediğimi hatırlıyorum. Çünkü burada gerçekten çok fazla sayıda bileşen vardı, çok karmaşık denklemler vardı, menfaatler vardı, bunların dengesi, çatışması vesairesi vardı. Barış süreci ortaya çıkınca bütün bunlar birdenbire tabiri caizse offside oldu, offside'a düştü. Dolayısıyla bunu hazmedemezler, bunun arkasından önemli gelişmeler beklemek lazım demiştim. Arkasından Gezi olayları patlak verdi. Evet dedik, bu muhtemelen işte burada menfaati bozulan ülkelerin işte Türkiye'deki bu iradeyi devre dışı bırakmak için, bu barış sürecini baltalamak için ortaya koydukları bir tertiptir. O süreç elhamdülillah az bir hasarla atlatıldı. Fakat Bununla yetinilmesini düşünmek doğru değildi. Evet, yani bu böyle atlatıldı ama bu devletler, bu istihbarat örgütleri, bu menfaat şebekeleri içeriden ya da dışarıdan bunu kolay kolay sineye çekecek gibi değil. Başka şeyler de olur diye hep bir beklenti içinde olduk. Beklenti derken buna hazır olmak lazım anlamında. Evet, sonra da bu hadise patladı. Bu hadise patlayınca şöyle yorumlar oldu haklı olarak. Gezi denemesiyle başarıya ulaşamayacağını anlayan iç ve dış şebekeler bir metot değişikliğine başvurdular. Çünkü Gezi'de baktılar ki millet bir tarafta hükümetin arkasında kenetleniyor. Burada bir birlik oluşuyor, bir direnç oluşuyor. Karşı taraf belki sol kesimin, belki ne bileyim toplumun büyük kesiminin sempatisini kazanmayı başaramamış marjinal grupların hareketi olarak kaldı, lokalize bir hareket olarak kaldı. Bunu öyle bir metotla yeniden devreye sokmak lazım ki işte o bir ve bütün olan bu kesim arasına bir fitne girsin ve bu kesim kafası karışsın, birbirine düşsün. Evet, gerçekten de bunu profesyonelce yaptılar. Bu birkaç bakan yakınının veya bürokratın vesairenin yolsuzluk dosyalarının efendim devreye konulmuş olması, rüşvet ve yolsuzluk operasyonu olarak ifade edilebilir mi? Bununla sınırlı bir şey olarak görülebilir mi? Kanaat acizem odur ki böyle olsa bile bunun bu dönemde böyle bir gündemde, böyle bir sıcak atmosferde gündeme getirilmiş olması çok masum olmadığını gösteriyor. Birbiriyle alakasız birkaç şey birleştirilmiş efendim ve bu bir toplumda bir infial oluşturacak şekilde, bir kamuoyu oluşturacak şekilde gündeme getirilmiş. Çok masum olmadığı bu seçim arefesinde gündeme getirilmesinden bir kere çok net anlaşılıyor. Masum bir şey değil. Sonra işin arkasından başka başka şeyler çıkıyor işte. Bir takım cemaatler, bir takım sermaye grupları, işte İHH gibi bir takım yardım örgütleri, sivil toplum örgütleri filan manipüle edilmeye çalışılıyor. Bunların adı etrafında bir kafa karışıklığı oluşturulmaya çalışılıyor.
Evet, bu Allahu alem uluslararası bir tertiptir. İçeride uzantıları olan uluslararası bir tertiptir. Bu sefer pirincin içindeki taş beyazdır. Dikkat etmek lazım. Bu uluslararası bir tertiptir. Bu tertip karşısında birinci kısımda da şikayet yollu ifade etmeye çalıştığım ikincil aidiyetlerimizi bir kenara bırakıp milletin, memleketin selametini düşünmek lazım. Yolsuzluk varsa tabii ki üstüne gidilsin. Bunu herkes zaten bu aşamada söylüyor. Yolsuzluk varsa tabii ki üstüne gidilsin. Ama devlet içinde devletin adeta kılcallarına kadar sirayet etmiş, sızmış bir yapı söz konusuysa bunun da ortaya çıkartılması ve bertaraf edilmesi lazım. Çünkü bu millet iradesini yansıtmayan, yerli olmadığı kesin olan bir şey. En üzücü tarafı da şu, Euzubillahimineşşeytanirracim ve siyase diyen bir insanın, bir İslam aliminin arkasından gittiğini, onun izini takip ettiğini söyleyen bir kesimin, bir cemaatin gırtlağına kadar siyasete batmış, bulanmış olduğu gerçeği bu vesileyle ortaya çıktı. Biz siyaset yapmıyoruz diyerek siyasetin merkezinde oturmak, siyasetin merkeziyle ilgili manipülasyonlar yapmak da herhalde bu cemaate mahsus bir maharet olsa gerek. Nitekim kendisini Nurcu diye ifade eden Bediüzzaman merhumun talebeleri olan hayattaki birçok muhterem insan ortak bir deklarasyonla siyasetten uzak olduklarını, bu hareketi tasvip etmediklerini örtülü biçimde söylediler. Kendi ifade tarzları içerisinde bunu dile getirdiler. Siyasetten uzak durmak, evet öyle olur. Hizmetseniz hizmet üretin. Topluma hizmet edin, insanlığa hizmet edin, ümmete hizmet edin. Bu ümmet sizden kendi acılarını, kendi hassasiyetlerini önemsediğinizi gösteren refleksler de bekliyor. Ama bugüne kadar bu alanda maalesef kayda değer bir şey ortaya çıkmış değil. Bütün bunları bir araya getirdiğimizde, topladığımızda arkadaşlar çok masum olmayan, içeride ve dışarıda farklı manipülasyonlara teşne olmuş bir yapı karşımıza çıkıyor.
Bu yapı bu milletin ortak iradesine, bu milletin kimliğine, bu milletin geçmişine ve geleceğine kasteden bir yapı olarak ortada duruyor. Dolayısıyla <clears throat> bu sıcak atmosferde, bu konjonktürde birlikten, bütünlükten yana tavır koymak zorundayız. Şöyle bir endişe de olur. Bu endişenin akla gelmesi, gündeme gelmesi tabidir. Bu hükümet de sütten çıkmış ak kaşık değil. Bu hükümetin içinde de çürük elmalar vardır. Evet vardır. Yani biz bunu söylerken <coughs> AK Parti hükümetinin bütün icraatlarını, bütün politikalarını aklıyor, bunları görmezden gelelim diyor değiliz. Bunları görmezden gelmeyelim. Bu milletin aidiyetleriyle örtüşmeyen her türlü icraatı, politikası bu hükümetin bir kenara not edilmeli. Milletin iradesini yansıtmadığı da güçlü bir şekilde dile getirilmeli, ifade edilmelidir. Fakat bu konjonktürde hırsızın hiç mi suçu yok diyerek efendim bu manipülasyonu ortaya koyanların işine gelecek, ekmeğine yağ sürecek tavırlardan da uzak durmak lazım. Çünkü son tahlilde memleketin selameti söz konusu, bu ülkenin geleceği söz konusu. Şu anda bile Türkiye'nin maddi kaybının 100 milyar dolar civarında olduğu ifade ediliyor. Bu hepimizin ortak kaybıdır yani. Hepimizin ortak kaybıdır. Bu süreç devam ederse, ne kadar yıpratıcı, ne kadar sarsıcı biçimde devam ederse hep birlikte bundan o kadar yakından etkileneceğiz. Dolayısıyla tavrımız birlikten, bütünlükten, bu ülkenin geleceğinden yana olmalıdır. En azından bu süreçte aramızdaki suni ihtilafları, efendim birliğe, beraberliğe uygun düşmeyen, birliği, beraberliği zedeleyebilecek tavırlardan, davranışlardan uzak durmak lazım diye düşünüyorum. Vallahu alem bissavab. Evet, söylemeyi uygun gördüğüm şeyler bunlardan ibaret. Şifahi olarak sorusu olan varsa alabilirim arkadaşlar.
Hocam, bütün bu hadiseler karşısında bizim duruşumuz az çok anlattınız da nasıl olmalı derken bütün bu insanlarla iç içe yaşıyoruz. Fakat Nasıl davranmalıyız? Yani biz fert olarak, istişare görevli olarak, dinleyenlerimiz olarak.
Şimdi bu cemaate mensup son derece iyi niyetli, son derece fedakar, son derece samimi ve müstakim insanlar var. Bu insanlar hizmet ehli insanlar. Bu insanlarla bir problem, bir sürtüşme yaşamak doğru değil. Belki her birimiz kendi aidiyetlerimiz içerisinde, kendi aidiyetlerimizin penceresinden baktığımızda bu tarz gözümüzdeki merteği göremediğimiz durumlar çok olmuştur. Herkes kendisi için, kendi cemaati, tarikatı, camiası için bunu düşünürse, vicdanlı bir şekilde düşünürse bunu herhalde teslim eder. Öyle veya böyle kendi gözümüzdeki merteği görmediğimiz durumlar olmuştur. Bunlar için de böyle bir şey söz konusu olur. Tabanda halk arasında bir çatışmanın yaşanmasına meydan vermemek lazım. Bunu oy kullanan insanlar gidip sandıkta iradelerini göstererek tavırlarını ortaya koyacaklar. Yoksa burada bir çatışma, birilerini bir şeye ikna etme noktasında bir çatışma yaşanmasına fırsat vermek doğru değil. Bu milli bir mesele. Şahsen öyle bakıyorum ben, öyle görüyorum. Bu milli bir mesele. Bu milli mesele öbür tarafın hizmetlerini inkar ya da bu tarafın eksiklerini görmezden gelme gibi arızalara yol açmamalıdır. Yani hakikatlerin hiçbir şekilde üstünü örtmek doğru bir şey değil. Ama son tahlilde burada bir hesap yapacağız. Bir denge kurmak zorundayız. Bir tercihte bulunmak zorundayız. Yani işte bizim kavaid-i külliyemizden bir kaidedir. İki zarardan biri eşet, biri ehafsa, biri daha büyük, biri daha hafifse daha hafif olan zarar tercih edilir. Ehven-i şerreyn tercih edilir. Bunlar hep bizim kaide-i külliyemiz arasındadır. Dolayısıyla böyle bakacağız. Hakkın, hakikatin gerek o tarafta gerek bu tarafta örtülmesine, üzerinin efendim sıvanmasına, kapatılmasına hiçbir şekilde onay vermemek kaydıyla burada son tahlilde bir tercih yapacağız. Önemli olan bu tercihtir. Yoksa dediğim gibi AK Parti içinde de çürük elmalar vardır. AK Parti'nin tasvip edilmesi mümkün olmayan politikaları vardır. Bunlara ilişkin itirazlarımız, önerilerimiz efendim mahfuz tutulmalıdır. Öbür tarafın hizmetleri var mıdır? Vardır. Bunlar mahfuz tutulmalıdır. Ama burada yapacağımız tercihi bunlar engellememelidir. Evet. Peki. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain velhamdülillahi rabbil alemin.